Arkadaşlar bugün sizlerle ne, tamam. Bugün sizlerle size bir site göstereceğim. Evet, bazılarınız Robux istiyor ya da Robux'un bayağı pahalı olduğunu düşünenler, eğer sizsiniz ya da anneniz babanız Robux almıyorsa size bir site önereceğim. Bakın. Bloxland. Bakın şu. Şunu seçeceksiniz. Ondan sonra bakın. Bu değil. Bakın bu. Ya da dur. Tam gösteremedim. Şu yani. Bu. Bak lan böyle de göstereyim. Ya direkt göstereyim. Bu. Buna giriyorsunuz. Ben bu arada arkadaşlar ilk Robux kazandım. İlk Robux derken max 7 Robux seçebiliyorsunuz. Yani daha üstünü seçebiliyorsunuz. Şimdi bakın. Göstereyim sizlere. Şu ikisi çalışmıyor. Şu ikisi çalışmaz. Şu ikisinden birisi çalışıyor. Ben size şey yapmıyorum. Ben de yapsam mı? Yok. Yapmama gerek yok. Buradan da arkadaşlarınıza bir şey gönderip de kazanıyorsunuz. Buradan da böyle şey kazanıyorsunuz. Ben burada zaten 2 Robux kazandım. Bakın şu ikisi çalışıyor sadece. Sadece bunlar çalışıyordur. Bir de promo kod, yani bildiğiniz kod varsa. Bunlar çalışmaz. Mesela Ayet Studios'tan mesela değil. Bakın aşağılarında yazıyor hard diye. Mesela diyelim bak. Eğer diyorsunuz ki bunların hepsi çok zor, ben bunu yapmak istiyorum derseniz, yani Ace, bakın altında Ace yazıyor, yani kolay. Buradan direkt 33 Robux çekebilirsiniz. Ben 34 Robux çekebilirim. Bakın altında hard yazıyorsa zor demek. Bilmiyorum vallahi. Buradan direkt böyle Robux kazanıyorsunuz. İkinci yerde dur. İkinci yerde at kadamatiyor. Ben burayı tam güvenmiyorum. Buradan Robux çekemiyorum ben. Böyle. Neyse bu kadardı. Genelde bir de Robux bana yollarlar ya da ben isterim. Neyse hemen geç. Daha da gelmesi için abone like etmeyi unutmayın. Bay bay. Bana kapat.